Arkadaşlar hepinize merhabalar. Şimdi size Cordano ağında gerçekleşecek olan bir airdrop'tan bahsedeceğim. Airdrop'umuz REVUTO isimli bir token'ın airdrop'u. Bu token Cordano ağında çalışan ve ön satış tamamlanan bir coin'dir. Ön satış aşaması tamamlandı ve yakın Ocak ayının içerisinde KuCoin veya Gate nokta i o'da listeleneceğini söylüyorlar. Ve bize kendi uygulamalarını yükleyip kayıt olduğumuz takdirde bu token'dan hediye edeceklerini, beş adet hediye edeceklerini söylüyorlar. Ben de sizinle paylaşmak istedim. Eğer denemek isterseniz buradan size aşağıda vereceğim linkten kayıt olup siz de şansınızı deneyebilirsiniz. Şu an bir market değeri yok bu coin'in. Şöyle size göstereyim. E, CoinMarket'te bilgileri eklenmiş lakin henüz bir listeleme gerçekleşmediği için herhangi bir fiyat bilgisi yok. Dediğim gibi kayıt olursanız veya arkadaşlarınıza referans olursanız kayıt olduğunuz için beş ve her referans için beş tane REVU token alabileceksiniz. Bence denenebilir. Neticede bedava, hiçbir yatırım yapmadan alıyoruz. Eğer denemek isterseniz aşağıda bırakacağım linkten şansınızı siz de deneyebilirsiniz.